Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 14. Lema'nın ikinci makamını okuyorum. Selamünaleyküm. Hadi Bismillah diyerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İhtar Besmele'nin rahmet noktasında parlak bir nuru sönük aklıma uzaktan göründü. Onu kendi nefsim için nota suretinde kaydetmek istedim ve 20-30 kadar sırlar ile onun etrafında bir daire çevirmek ile avlanmak ve zeptetmek arzu ettiğim fakat maalesef şimdilik o arzuma tam muvaffak olmadığım 20-30'dan 5-6'ya indi. Ey insan dediğim vakit nefsimi murat ediyorum. Bu ders kendi nefsime has iken ruhan benimle münasebettar ve nefsi nefsimden daha hüşyar zatlara belki medar istifade olur niyetiyle 14. Lema'nın ikinci makamı olarak müdakkik kardeşlerimin tasviplerine havale ediyorum. Bu ders akıldan ziyade kalbe bakar, delillerden ziyade zevke nazıldır. Şu makamda birkaç sır zikredilecektir. Birinci sır. Bismillahirrahmanirrahim'in birinci cilsesini şöyle gördüm ki kainat simasından, arz simasından ve insan simasından birbirisi içinde birbirinin numunelerini gösteren üç sikke rububiyet var. Biri kainatın heyeti mecmuasındaki tevün, tesanüt, tennuk, tecavüben tezahür eden Sikke Kübra aleyhissalatu Kübra uluhiyettir ki Bismillah ona bakıyor. Bismillah ona bakıyor. İmana bakıyor arkadaşlar. Kötü ruhlara bakmıyor. İmana bakıyor.
Arkadaşlar, şimdi sizlere İslam'ın dört tane şartını söyleyeceğim. Dört tane. Aslında altı tane, beş tane şartı var. Ben dört tanesini söyleyeceğim. Kafanız karışmasın diye. Birincisi Allah'ı tanımak. İkincisi melekleri tanımak. Üçüncüsü peygamberleri tanımak. Allah'a inanmak. Dört oldu. Bir tane daha var ama ben onu dördüncü bölümde anlatacağım. Görüşürüz arkadaşlar.